Evet, Recep Usta şu an mangal başı yapıyor. Aya Nikola Manastırı'nın orada. Yanmasın kanka, çevir onları. Hayt be. Kokusunu keşke duyabilseydiniz dermişim. Evet usta çevir. Ulan sen kanatçı Resul'ün kardeşisin hadi.
Aç kardeşim.
Başarırsın kanka hadi.
Kanka eli yakmasa eyvallah da.
Bak onu yakmışsın kanka.
He?
Onu biraz yakmışsın.
Kanka olacak o kadar da. Yapacak bir şey yok.
Şuradan tutabiliyor musun saplardan? Dene bakayım.
Hı. Ne gibi?
Sıcak mı soğuk mu saplardan tut bakayım.
Saplar soğuktur ya.
Hafiften kaldır saplardan tut kaldır. Kaldır kaldır. Kanka tut öyle. Heh.
Kanka şu ateşi bir şey yapsana.
Dur.
Yanma. Bunu da çıkarsan iyi olur aslında.
Koy. O zeytinyağından yani. Sos var ya. Heh. Ya az bir şey yukarıda kalsın, sorun değil. Evet Recep Usta, diyeceğim bir şey var mı?
Kardeşim görüyorsun yani.
Ne koktu ha?
Aynen. Güzel koktu da inşallah yakmayız.
Var mı buradan?
Elimizdeki imkanlarla <laughs> çeviriyoruz.
İstanbul'daki insanlara söylemek istediğin bir şey var mı?
Kardeşim gelip görsünler burayı.
Neresi burası?
Ne bileyim oğlum.
<laughs> Aya Nikola Manastırı oğlum. Kaç defa söyledim.